Neden şarkının hep bu kısmında kötü şeyler olmak zorunda? Jeffix'in bu videosunda da aynı şey olmuştu. Tam şarkının bu sahnesinde. O ne, element gibi bir şey mi o zaman? Evet, evet. Ona güç veren muhteşem bir eşya. Göster ona günü. Kimlere sataşmaması gerektiğini göster ona. Bir de insanlara gizlice arkalarından saldırmanın ayıp olduğunu bilmiyor musun? İyi ki dostlarımız gerçekten yetenekli savaşçılar, hem de çok yetenekliler ve kılıçları da muazzam. Technoblade seni manyak. Arkadaşlar gerçekten herkesin en iyi arkadaşıydı yani. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GenVeraAnimations'a tepki vermeye devam ediyoruz. Lafı da fazla uzatmadan başlayalım. Altyazı falan açmam gerektiğini sanmıyorum. Sen kimsin? O elindeki neydi? Aa, merhaba Jeffix. Bu Jeffix de bayağı popüler, her yerde var.
So, what do you think about this guy?
Which one exactly? Ah, I remembered. I will ask you like about our bar in general.
Bar? You mean my bar?
Sesler çok kötü ya. Hiç şu altyazılar olmasa hiçbir dediklerini anlayamam, biliyor musunuz arkadaşlar?
Okay, I'm just kidding. I hope he will be fine. I'm a little worried about him.
Haha, what I see is confused, Busa.
Hey, don't be mad. I'm just kidding.
Şaka yapmanın sırası değil. Dostlarımıza yardım etmenin zamanı lütfen. Bir hafta sonra mı? Bir hafta sonra ne oldu? Adam iyileşti mi? Müzik başladı. Adam iyileşti herhalde. Artık iyileşmiştir. Bir hafta yeter. İyileşmiş arkadaşlar. Bakın hiçbir şey kalmamış. İyi misin adamım? Yalnız burada dediklerinizi anlayamıyorum. Başına neler geldiğini mi anlatacak? Yoksa hala şimdiki zamanda mıyız? Neden şarkının hep bu kısmında kötü şeyler olmak zorunda? Jeffix'in bu videosunda da aynı şey olmuştu. Tam şarkının bu sahnesinde. Ah ah. Zavallı adam. Onu durdurabilecek kadar iyi misin? Jeffix yardım et. Sen o adamı iyileştirmekle ilgilen kadın. Erkekler bunu halleder. İnşallah, umarım. Vazgeçtim, halledemiyorlar. Animasyon ve savaş sahneleri gayet güzel.
Ah, harika kurtarmaydı. Eline sağlık. İkiye karşı bir de o kadar şansın olacağını sanmıyorum. Kılıç işine girdi ama hiçbir işe yaramaz. <gasps> Zavallı. Ah ah. Jeff, şuna gününü gösterin Allah rızası için. O ne, element gibi bir şey mi o zaman? Evet, evet. Ona güç veren muhteşem bir eşya. Göster ona günü. Kimlere sataşmaması gerektiğini göster ona. Öldür onu. Acıma falan gösterme. Hayır. Niye elementin gücü gitti? Düşmanı hakladınız mı? Bu kim? Lan nereye koşuyorsunuz? Ha? No, no. Aa, ben gittim, bittim. Hiçbir şey anlamadım. Umarım bu bir sonraki video sorularımıza cevap verir arkadaşlar. Hemen başlayalım.
Join to my Discord server in the link in the description.
Discord kullanmıyorum.
According to the boy, he saw the place where one of the strongest aquatic artifacts is located, the Stone of Cold Fire.
Aa, su gücü muydu o? Gerçi evet, adamı
But how is this possible? He doesn't even know what this stone looks like.
Magic, similar in strength, often attracts each other. There's nothing surprising.
Only problem is that none of us have ever heard of a place that would fit the description he gave us.
Why not?
harika.
I was in his head. I know what this place looks like, and I can find it if I see landmarks I need. I will travel to Downworld, find the artifacts, and return to you.
No, you have not recovered yet.
Tehlikeli olur.
After the battle within the walls of Argar, I will not let you go alone in this wild and unexplored lands.
We have no another choice. We need the artifacts to defeat Pyromancers and other fire creatures. I must do it.
Then I'll go with you.
This is out of the question.
Evet, ona yardımcı ol.
You are one of the best warriors I know. You must stay here and protect people.
So are you. If we lost you, then we will have no chance of winning this war.
My friends, during my long life I have never met anyone who could be compared with you, in strength and spirit.
<laughs>
Go for the stone together. As long as you are together, no one will hold you back and nothing will stop you.
Demek o kadar güçlüler ha?
Only you can handle this mission.
I believe in you.
But what about this city and Hunter or young Clark?
Oh, I will take care of this and that. Do not hesitate.
Good, we trust you, but be careful. And try to let her admit the enemy to our borders.
I will not disappoint you, friends. Now, do not hesitate and get ready to go. The faster you move, the faster you will return, and together we can defeat the Nether's troops.
Uzun bir yolumuz var oralara. Bayağı uzun bir yolumuz var. Kaç tane videosu var acaba bu arkadaşın? En son ki videoyu izledikten sonra şey yapmamız lazım. Bu ikisi maceraya gidiyor arkadaşlar. Abi çok havalı ışınlandılar. Bayağı havalıydı. Beraber maceralara gidiyoruz. Yaşasın. Ama kız endişeli gözüküyor. Sanırım daha önce olanlarla ilgili. Ah, o karlı biyomlara geçtiler. Umarım çok fazla zorluklar yaşamadan halledersiniz işinizi. Etrafta hayatın döndüğünü görmek çok güzel arkadaşlar gerçekten. Ama genelde kötü olan her şey akşam olur. O yüzden dikkatli olun lütfen. Hayır! İyi ki elinde o çubuğu tutuyordun. Merhaba Entity'ye benzeyen yaratık. Bir de insanlara gizlice arkalarından saldırmanın ayıp olduğunu bilmiyor musun? İyi ki dostlarımız gerçekten yetenekli savaşçılar, hem de çok yetenekliler ve kılıçları da muazzam. Arkadaşlar bu ikisi çok hoşuma gitti. Güçlerini de çok sevdim. Aa, kolun yaprakların içinden geçiyor kardeşim. Sadece söylüyorum. Ama iyi geçindiğinizi görmek güzel. Bunları mı arıyorduk? Sanırım bunları arıyorduk. Bu sanırım boynundaki su elementi arkadaşlar. Bu arada şimdi bakacağım ya bir saniye. 22 tanecik videosu var. Oo, biz bunu kolay yakalarız arkadaşlar. Hiç endişelenecek bir şey yok. Ve bu video evet.
Arkadaşlar bu videoyu da izleyelim. Hem biraz geçmişi hatırlayıp geleceğe daha iyi bir hazırlık yapabiliriz. Milyonlarca insanı mutlu etmiş bir kişi olan Technoblade bildiğiniz gibi geçen bir sene oldu mu? Herhalde bir sene oldu. Yanlış bilmiyorsam. Bayağı bir oldu vefat edili arkadaşlar. Onun adına birçok kişi bu tribute denilen şeylerden yaptı ve bu arkadaş da yapmış bir tane. Şimdi bunu izleyelim. Yani Technoblade adına yapılmış özel bir video diyebiliriz. Hadi başlayalım. Heykeli çok güzel olmuş. Ve özellikle animatörlerin böyle şeyler yapması o kadar güzel ki arkadaşlar. Çünkü animasyona kattığın zaman
Thank you for everything, Technoblade.
evet.
Oh, I also have this potato for you, my friend.
<laughs> Patates savaşlarına gönderme.
And I'm gonna say this again.
Hayır.
Thank you for everything,
Evet, her şey için çok teşekkür ederiz.
Technoblade.
Arkadaşlar, beraber güldük, beraber ağladık. Ama günün sonunda
So anyhow guys, I've been being accused of autoclicker a lot recently, so I figured I'd record myself clicking in real life to show you guys that I am completely legit and that you guys are all just mad because you're bad.
ben bunu Minecraft videosu zannediyordum. Bu nedir?
And so anyhow, here we go.
Ekranda kaç yazacak acaba? Şu an birkaç kere dokundu mouse'una.
Alright, so let's see how fast I clicked. Alright, that is 732 times per second.
<laughs> 732 clicks.
As you can see, I just clicked that.
<laughs> Aa, bu Technoblade'in videosu değil mi ya?
And yeah, so that's proof that I'm not an autoclicker. Thank you guys for watching, and you're bad because just stop whining. You're bad at video games. Get good. I'm better.
Aa, bu video efsane olmuş.
Well, my auto sprint was off. I'm gaming.
<laughs> Technoblade seni manyak.
Techno, Techno, do you have food? I'm on one heart.
Okay, here, have some bread.
How did?
Evet, Twitter'da yayınlanan paylaşımlar falan olsun.
Techno!
Sap, nap, sap, nap.
How can I ignore vagina?
Phil, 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 Phil.
Arkadaşlar, gerçekten herkesin en iyi arkadaşıydı yani.
I'm in the event.
O kadar iyi biriydi ki. Ama ben şeye çok mutlu oluyorum. Ölmeden önce tek isteği 10 milyon aboneye ulaşmaktı ve insanların birbiriyle paylaşımlarıyla, anlaşmalarıyla falan Technoblade ölmeden hemen önce 10 milyon aboneye ulaştı arkadaşlar. Şu an hala çok şükür Dream olsun falan filan böyle onunla ilgili şarkılar, besteler, videolar yapıyorlar. O yüzden çok güzel yani. Buradaki çoğu şeyi çevirmeyeceğim. Çünkü çok fazla şey var. Ah, Technoblade never dies. Evet.
Evet, Hypixel sunucusu bile, onun en çok oynadığı sunucu bile böyle bir şey yapmıştı.
I have $100,000 in cash and the best Minecraft player in the entire world.
Evet, sonra Dream'le beraber yaptıkları düello, o kadar çok şey oldu ki ben kendisini Dream SMP sayesinde tanıdım diye hatırlıyorum ama mizah anlayışı olsun, PvP'si falan, her şeyi çok eğlenceli, çok güzel.
Dream, down 3 hearts. Oh no. Dream, no, no, Dream. Okay, the tides are turning, the tides are... No! What? No way. No way. No! No, my goodness!
Hem mesela arkadaşlar internette şey çıkıyor.
Bro, no way.
10 dakika boyunca Technoblade'in çok komik olduğu anlar diye videolar çıkıyor.
I'm glad you guys both can still be friends, and I think we should express to the viewers that like this was for fun.
O kadar komik ki, o
Absolutely.
Yeah.
kadar güzel ki.
No beef.
No, I hate Technoblade. I hate him so much.
Yani üzüldüğünüz her an sadece bu adamı
Oh, I hate that guy.
No drama. Things are good.
izleyerek mutlu olabilirsiniz.
Techno, congratulations.
O kadar harika bir kişi, o kadar harika bir insan.
I will wire you $100,000. And thank you so much, everybody, for watching. We'll see you in the next video.
Ah, evet. Maalesef kanser yüzünden öldü. Çok üzücü bir gitme yolu ama belki yaşasa çok daha harika şeyler yapabilirdi ama sanırım bunu artık asla bilemeyeceğiz. Ve video böylece bitti. Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte GenVeraAnimations'a tepki verdik. İki videosu seriyle ilgiliydi. Bir videosu Technoblade ile ilgiliydi. Ben yine de videoyu burada bitireceğim çünkü 3 bölüm 3 bölüm tepki veriyorum genelde. Eline koluna sağlık. Çok güzel bir video olmuş. Technoblade'i çok özlüyoruz. Allah rahmet eylesin. Dediğim gibi arkadaşlar, böyle sağda solda işte Technoblade ile ilgili videolar görüyorsunuz ya. Bir açın. 2 saniye sonra modunuz üzüntüden mutluluğa çıkıyor. Yani Technoblade'i özlüyoruz. Keşke hala yanımızda olsaydı ama şu an çok daha iyi bir yerde olduğuna eminiz. Çünkü insanlara karşı o kadar çok iyilik yaptı ki, o kadar çok güldürdü ki. Huzur içinde yat kardeşim. Yani YouTube platformundaki en iyi içerik üreticilerinden biriydi ve harika bir kişiydi arkadaşlar. Şimdi seriyle ilgili konuşmamız gerekirse serinin nasıl gideceğini merak ediyorum. Su elementini kullanabilen arkadaşımızı bulduk. O Enderman kız ve Genvera kişisi, güçleri inanılmaz, çok hoşuma gitti. Silahları da öyle aynı şekilde. Neler olacağını görmek için sabırsızlanıyorum. Yorumlara isterseniz Technoblade Never Dies yazabilirsiniz. Ona olan sevgimizi göstermek için. Ancak videomuzun sonuna geldik. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.